Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in bugünkü sabah paylaşımını takdim ediyoruz. Arabayla yolculuk yapan güzeller güzeli oyuncumuz muhteşem bir video attı. İşte sizler için bu samimi görüntüleri ben de hemen yayınlamak istedim. Hande Erçel birkaç gündür hiçbir paylaşım yayınlamamıştı. Herkes tabii ki onu çok özledi. Bakalım yeni projesinin çekimleri ne zaman başlayacak? Şimdiden herkes geri sayımı başladı bile. Herkes Disney Plus'ta Hande Erçel'in nasıl bir karaktere hayat vereceğini çok merak ediyor. Tabii tüm haber ve detaylardan anında sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.